Buğra, Berat, ne yapıyorsunuz oğlum?
Efendim baba? Baba bitkimizin yerini değiştiriyor.
Amanın zaten onun saksısı şeydi değil mi?
Evet, küçük.
Dardı. Evet, bu bitkinin ismi ne? Salon bitkisi.
Salon bitkisi.
Evet, bu kocaman ağaç oluyor değil mi?
Evet, kocaman oluyor.
Berat sen ne yapıyorsun? Toprak mı dolduruyorsun? Ama öyle tek elle toprak doldurmaz. İki elini avuçlayacaksın. Ondan sonra onun içine dolduracaksın. Evet. Berat yardımcı olayım mı ben de size?
Evet, oynayabilirsin.
Teşekkür ederim. Oy voy voy voy. Nasıl dolduruyor Berat'a bak. Berat iki elini avuçla. Onu iyice dolduralım. Ondan sonra bu saksıdan çıkaralım. Onu da ona koyalım. Ama saksıdan çıkarma işini ben yapabilir miyim? Ben çok seviyorum saksıdan çıkarıp ekmeği.
Yapabilirsin. O zaman ben de koyacağım.
Tamam olur. Berat doldurdunuz mu? Bitti mi bakayım?
Dolduruyor.
Aa, az kalmış. Berat kepçe gibi yapıyor. Berat sen kepçe mi oldun? Şey ekskavatör.
Hayır, ekskavatör.
Evet ekskavatör gibi. Abisi bak Berat nasıl yapıyor bak. Ekskavatör gibi alıyor, boşaltıyor. Abisinin de tişörtünü giymiş. Bu abisinin küçülmüş tişörtüydü.
Evet.
Küçükken Berat'ın yaşındayken abisi bunu giyiyordu. Çok yakışmış maşallah. Yeter mi?
Yeter.
Yeter değil mi bence de?
Yeter, evet.
Bu kadar yeter ya. Biraz daha mı doldursak yoksa?
Yeter, evet. Biraz daha dolduralım.
Çok az daha dolduralım. Bir ekskavatör hop geldi. Bir ekskavatör daha gelsin Berat. Hop gelsin. Geldi. Tamam bu kadar yeter mi?
Bu kadar yeter.
Yeter. Şimdi bunu çıkarıp bunun içine gömme zamanı ama onun ortasını açmamız lazım.
Evet, açalım.
Hadi Berat yerleştir bakayım.
Evet, yerleşti.
Evet şimdi yanlardan kapatalım iyice.
Tamam.
O çok güzel oldu.
Çok güzel oldu, evet.
Aa burada iki tane saksı boşa çıktı. Yok bir tane saksı bir tane saksı altlı boşa çıktı. Biz bu saksıya da bir tane çiçek ekelim mi?
Ekelim.
Olur mu Berat?
Hayır.
Tamam olur.
Baba biz buna can suyu vermeyi unuttuk.
Aa evet can suyu vermeyi unuttuk. Berat su alıp gel. Koş koş koş. Aferin Berat. Bak su getirdi abisi. O can suyunu da dökelim şimdi.
Tamam.
Bu kocaman ağaç olacak Berat bizim evimizde.
Evet, tamam.
Sizinle birlikte büyüyecek bu da.
Bizimle birlikte büyüyecek, evet.
Evet dök bakayım. Bitti mi çiçek ekme işimiz?
Bitti, bitti.
O zaman yemek yeme zamanı.
Berat, Buğra yemeğiniz hazır.
Aa yemek geldi.
Al, yemeğimiz hazır.
Hadi yemeğe. Dur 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 dur. Ne o ellerinizin haline Berat? O ellerle mi yemek yiyeceksiniz? Koşun banyoya. Koş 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 koş. Çabuk ellerimizi yıkamamız lazım. Yoksa mikrop kaparız. Koşun. Bakayım ellerinize. Yıkadınız mı ellerinizi?
Yıkadık.
Tertemiz olmuş. Hadi sofraya. Siz o kirli ellerle yemek yeseydiniz ne olurdu Berat?
Ee, hasta oluyor.
Hasta olurdunuz değil mi? Bak e, dikkat edin bundan sonra tamam mı?
Evet.
Tamam.
Dışarıdan geldiğinizde oyun oynadığınızda ellerinizi yıkıyorsunuz. Ondan sonra yemek yiyorsunuz. Anlaştık?
Evet.
Okey.
Okey, bye bye.
Öpücük. Şimdi ne zamanı? Yemek zamanı.
Yemek zamanı.
Hücum!